Merhabalar, iyi akşamlar. Ee, bu birkaç gün biraz e, yani üçünden yine beşine atladım. Öncesinde çalışamadım falan. Ee, yani davetler, dayıma gideyim, teyzeme gideyim, o küser, bu darılır. Geçiyor işte bu şekilde. Bugün e, biraz çalıştım ama şöyle güne nasıl başladığımdan bahsedebilirim biraz aslında. Ee, uyandıktan sonra şeye pasif voice'lara çalıştım. E, ChatGPT'de. Şimdi ona bakarız. Gerçekten buna çalıştım ve verimli olduğunu düşünüyorum. Çok hoşuma gitti. Yani hatırlamak, anladığımı düşünüyorum. Yani hatırlamam falan beni mutlu etti. Kelimelerin çoğunu biliyorum. Ee, uyumadan önce de tekrar etmeyi düşünüyorum. Bunu paylaşmıştım. Economy and Business, bunu da e, Quizlet'te yapıp paylaşırım. Su olarak da bin, üç bin. Bir beş yüz daha içerim uyumadan önce. Çok şey olmuyor ama yapacak bir şey yok. Beslenmem kötüydü bugün. Ama akşam yemeği yemedim. O kadar yemiştim ki yani. <laughs> Ee, sonrasında dedim ki Alev Gün, bu böyle olmaz, kalk. Yani bu böyle devam ederse eder. O yüzden gittim ve bir anda on bir bin yedi yüz adım attım. Akşam yürüyüşleri sabaha göre daha iyi oluyor bence. Çünkü daha enerjik hissediyorum kendimi. Sabahları çok yorgun hissediyorum. O yüzden akşam yürüyüşlerimi artırabilirim diye düşünüyorum. Yani sabah böyle biraz daha az, bir yarım saat belki yürüyüp akşam daha fazla yürüyebilirim diye düşünüyorum. Şimdi ChatGPT ile bugün çalıştıklarıma bakalım istiyorum. Bayağı da konuşmuşuz. Şimdi önce kavramı özetleyip zamanlara göre pasif, modals ile pasif, e, advanced passive forms. Ha, evet, bunu genelde e, writing'de kullanmam gerektiğini söyledi ve alıştırmalarla bitirdik. Şimdi temel kuralımız şu. Subject, verb yani fiil ve object. Pasif yaparken de sondakini, yani o ana özneyi alıyoruz, buraya koyuyoruz. Sonra zamana göre e, şeyleri koyuyoruz. Bu yardımcı fiilleri koyuyoruz. Sonra verb üç yapıyoruz. Sonra da bu her zaman yapman gerekmiyor dedi. E, kimin tarafından yapıldığını söylüyorsun. Mesela şöyle. Gelelim. <clears throat> They make cars.
Dedi. E, onlar araba yapıyor. Şu cars bizim şeyimiz ya, esas o özne. Obje, objemiz. Cars are, çoğul olduğu için are koyduk. Made. Yapıldı. Car, arabalar yapıldı. Genelde kimin tarafından olduğu çok önemli olmuyor dedi. Was past, yine verb üç kullandık. Will be. Mesela şunda yanıldım. Aşağılarda görürsünüz belki siz de. The museum e, will be demedim de is will be dedim. Çok saçmaymış. Yani şu an düşününce çok saçmaymış. Will be opened. Şimdi bunu sadece şeyde de yapmıyoruz. Tamam. E, simple'lara baktık. Present'ta, past'ta, future'da yapıyoruz. Ama mesela şimdiki zamanda yapabiliyor muyuz? Yapıyoruz. E, hatta dedi ki yani perfect'te de yapıyoruz. Ay gün. Present, present'ta yapılan am is are'la yapıyoruz. E, geçmişte was were kullanıyoruz. Gelecekte will be kullanıp verb üç yapıyoruz. E, they will open the airport next year. Onlar e, gelecek yıl şeyi, havaalanını açacak. The airport will be, çünkü gelecek dedi. Opened verb üç next year. Bu şekilde. Şimdi kısaca özetimizi yapmış burada. Peki, alıştırma yaptık. Şimdiki ve geniş zamanda mı yapılır sadece? Hayır dedi. Öyle yapılmaz. Bak, bunların hepsinde yapılabilir dedi. Ve mesela şunları gördük. Present'ta am is are artı verb üç. E, continuous'ta am is are artı being artı verb üç. Bak, being artı verb üç. E, past'ta yine was were verb üç. Past continuous'ta, yani continuous'ta being gelecek. Future simple'da will be. Present perfect'te have has been'ler geliyor burada da. Has been, have been. Hı. Bu şekilde. Güzel. Bunu çalışırken keyif aldım. Muhtemelen daha derinlemesine çalıştığım zamanlarda daha da keyif alacağımı düşünüyorum. Edilgen yapışlarımızı, past perfect de yapışlarımız had kullandı burada da. Had been, verb üç. Özet tablo yaptık sonrasında da. Sonra testleri yaptım. Yanlışlarım oldu tabii ki. Şimdi writing'de pasif kullanımından bahsetti.
Ne zaman kullanırsın? Eylemi yapan kişi önemsizse ve bilinmiyorsa, akademik, resmi ve nesnel anlatımlarda, bir de grafik task bir, task bir yazılarında kullanıyoruz. Mesela the factory was built in nineteen, nineteen ninety. Ee, şey, e, factory diyorum yine aynı. Ee, fabrika. Fabrika bin dokuz yüz doksanda inşa edildi. Mesela e, bunu nasıl yapacağız? Bu yapılmış hali mi? Evet, bu yapılmış hali. Geçmişte yapıldı diyor. Mesela bunu şey yapabilirdik. Mesela Alevgül. Alevgül e, Alevgül was, değil mi? Was. Were mü? Şimdi tekillerde he, she, it ve I'da was. E, we, you, they'de were. O zaman ben tekilim, was. Hı. Alevgül was built the factory in nineteen ninety. Sanıyorum ki böyle. Şu anda aktif yaptım bunu. Bu pasif hali. I E L T S'te en çok puan kazandıran pasif yapılar. Yani e, şeyleri geniş zamanda the results are shown in the chart. Diyor ki sonuçlar şeyde görünüyor. E, grafikte görünüyor. Grafik anlatırken kullanılabilir. Sonuçlar grafikte görünüyor. E, was were artı verb üç. Geçmiş olay anlatırken. E, akademik tarzda kullanırken has been collected recently. The data, data değil de aslında de, date mi diyoruz? Dat, de, şey data analiz derken orada farklı söylüyoruz ya, data diyeceğim. The data has has been collected recent, recently. Şu recently nadiren miydi? Yani kullanabiliyoruz data hakkında konuşurken. Şimdi şunlara geldik. Bunları çok beğendim ben. Bu da task iki essaylerde kullanabilirmişiz. Şeyi söylemiş mi?
Burada söylememiş. Tamam. Passive voice akademik, objektif ve olgun bir tonda. Fazla kullanım soğuk, mekanik bir yazı elde etmemize neden olur. Denge en iyisidir. yüzde yirmi yüzde otuz oranında kullanmak idealdir. Sıradaki tamam kalıplarını gösteriyor şimdi. İşte bunları çok beğendim. Yani böyle I E L T S'e dair puan getireceğini e, söylediği şeyler beni mutlu ediyor. Çünkü evet, bunları öğrenebilirim ve kullanabilirim yani. It's said. Bu arada ben it's S'yi şeyle virgülle ayırıp yazdım. Hayır dedi. Onu öyle yazmayacaksın. Tek tek yazacaksın. It is said, it is believed, it is thought. Thought artı sonunda that. Bu yapı güvenilir kaynaklara atıf yaparken veya genel inanışları ifade ederken kullanılır. Güvenilir kaynaklar ya da genel inanışlar akademik ve I E L T S essay dilinde çok faydalıdır. It is artı past participle verb üç artı that cümle. Ana kalıbımız bu, yapımız bu. Örnekler. It is said that smoking is harmful to heart. Health. Health. I heard ne ya? Health. Sigaranın sağlığa zararlı olduğu söylenir. Genel olarak. Global, şimdi mesela it is believed that e, global warming affects weather patterns. Küresel ısınmanın hava koşullarına hava koşullarını etkilediğine inanılır. Etkilediğini affects inanılır. It is believed that. Şimdi son olarak da it is thought that. Thought e, düşün şey think'in verb üçü. It is thought that children learn languages faster than adults. Çocukların yetişkinlerden daha hızlı dil öğrendiği düşünülür. Çocukların yetişkinlerden faster daha hızlı dil öğrendiği düşünülür. Düşünülür, inanılır, söylenir. Ee, bu şekilde yapıyoruz. Tamam. Kişiye atıfta bulunarak pasif yapmak. He, she is believed to artı fiil.
Hmm. He is believed to to be the best pilot in the academy. Akademinin en iyi pilotu ol, akademide en iyi pilot olduğuna inanılır. He is believed to be the best pilot. She is said to She is said to, he, she de. Kişilere atıfta. They are thought to have artı fiil. Have completed. Bu şey have'li cümle. The pro project project on time. Projeyi zamanda tamamladıkları düşünülür. Bunu kaçırmışım gözden galiba. Ama bu da güzel. Bak burada that yok. Bu burada that var, burada to var. Believed to. To be. Oldu. Task iki essaylerde ve task bir grafik rapor yazarken formal ve akademik ton verir, band skorunu yükseltir. İşte bu çok önemli. <laughs> Yani bunu dediysen tamam, bunu iyice öğreneceğiz. Mini alıştırma yapalım dedi ve biz alıştırmalar yaptık. Yaptık, yaptık. Yanlışlarımı söyledi. Sonra dedi ki sana dedi bu raporla ilgili, grafikle ilgili dedi bir tane vereyim de dedi. Onu, ona bak dedi. Sonra ben dedim ki ay yoktur, bu yazılanları bile zor anladım dedim. Sonra yine bir şeyler söyledi ve orada bıraktım. Bence genel anlamda baktığım, yani bu konuya bakışım gayet güzel diye düşünüyorum. Bunu hallettim. Şimdi yarına bakalım. Yarın ola hayrola. Dediğim gibi society ve culture kelimelerine e, daha yatmadan önce biraz daha çalışacağım. Ondan sonra uyurum muhtemelen. Mesela migration göç. Population aa, şey halk mıydı? Population. Population. Urbaniza- Urbanization kentselleşme idi herhalde. Ee, bu şekilde. Sonra yarınkilere bakalım. Bugün beslenme sıkıntılı. Bu arada yani dün de sıkıntılıydı. Önceki günler güzeldi. Akşam belki hani makarna yemiş olabilirim ayın üçünde ama sorun değil. Ama mesela bugün Kayseriler belki bilir, kıymalı. Yani Allah affetsin, ne diyeyim, bedenim affetsin beni.
Suyumu güzel içtim ama şimdi beş yüzde tamamlarım. Yürüdüğüm için açıkçası mutluyum ve rahatladım. Eğer yürümeseydim bugünü çok kötü bitirirdim. Çok mutsuz olurdum. Ama yürüdüğüm için mutluyum. Yarın yine on bin adım atacağım. Muhtemelen şu ikisini aynı anda şey yapmaya çalışırım. Yani ekonomideki kelimeleri önce çalışırım. Sonra society and culture kelimelerini pratik yaparım diye düşünüyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Reported speech, dolaylı anlatım. Statements, he said he was tired. O söyledi. Questions, she asked, asked if I was coming. Commands, yaygın olarak mıydı bu? He told me to sit down. Şu neydi ki? Back shifting tenses. Direct, reported. Bunu da merak ettim. Yani sadece <laughs> statements kolay duruyor. Şey de biliyorum, bu if'li conditional mıydı? If'li cümleler zero falan. Onlar yani genel biliyorum şu anda. Şu relative clause'lar <laughs> can alıcı olanlar. Ama artık bitirmek istiyorum bu seriyi. Gerçekten yani ayın onunda bu seri bitmiş olsun. Öğrendiğimi öğreneyim, öğrenemediğime başlayayım artık istiyorum. O zamana kadar da e, Cambridge kitaplarım kardeşimin yanında kaldığı için o gelirse inşallah getirecek. O zaman da kitaplarım gelmiş olur ayın onuna. Kitaplar artı tek tek çalışmalarım başlar. Daha yani inşallah temeli atıyorumdur. Bazen emin olamıyorum. Yani mutsuzluğa kapılıyorum, umutsuzluğa kapılıyorum. Çok mesela basit temel şeyleri öğreniyorum diye düşünüyorum. Yani hani eksik olduğum, yani eksik olduğumu biliyorum ama hani sanki böyle daha bunları mı öğreniyorsun gibi bir şey oluşturuyorum kendime ama devam. Sonuç değil süreç. Sonuç değil süreç. Evet, süreç önemli. Devam. Yarın yine görüşürüz. Kendinize çok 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 iyi bakın. Güzelce uyuyun, dinlenin. Ben de güzelce uyuyup dinleneceğim. Yarın yeni bir gün. Her sabah yeniden kuruluyor dünya. O yüzden kendinize çok iyi bakın. İyi geceler, tatlı rüyalar. Bye bye.